Herkese merhabalar, A101 Marketlerin bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. 4 kilogram Alo toz deterjanın fiyatı 60 TL. Acı marka 4 litre çamaşır suyunun fiyatı 22 TL. Finish markasına ait bulaşık makinesi kokusunun fiyatı 12 TL. 1 kilogram Off çayın fiyatı 36 TL. 700 gram Bolmix marka çilek reçelinin fiyatı 15 TL. Pril marka bulaşık deterjanının fiyatı 23 TL. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. 6 adet Damla marka maden suyunun fiyatı 9,25. Burcu marka 830 gram domates salçası 12 TL. Siyahlar için Yumoş sıvı deterjanın fiyatı 47 TL. 2 litre Vera ayçiçek yağının fiyatı 66,50. Ünal marka 250 gram eski kaşarın fiyatı 25 TL. 5 litrelik büyük boydaki genel temizlik sıvısının fiyatı 30 TL. Yöremce marka 1 kilogram yeşil mercimeğin fiyatı 22 TL. Öncü marka 830 gram domates salçasının fiyatı 12 TL. Öncü marka 1650 gram biber salçasının fiyatı 47 TL. Peros'tan renkler için 7 kilogram deterjanın fiyatı 80 TL. 875 gram çokça bezelyenin fiyatı 5,75. Torku marka 500 gram sade helvanın fiyatı 28 TL. Nut marka kakaolu fındık kremasının fiyatı 23 TL. Büyük boydaki Domestos çamaşır suyunun fiyatı 35 TL. Mutlu Kovan markasına ait 1 kilogram çiçek balının fiyatı 36 TL. 10 kilogram Alo marka toz deterjanın fiyatı 99,50. Vera marka 5 litrelik büyük boydaki petal çiçek yağının fiyatı 147 TL. 1 litre Porçöz kireç çözücünün fiyatı 11 TL. İçim markasından 1 litre laktozsuz sütün fiyatı 10 TL. Torku markasına ait 350 gram dana kangal fermante sucuğun fiyatı 34,50. 1 kilogram doğadan bahçe gizli çayın fiyatı 32 TL. 4 litre Fak sıvı sabunun fiyatı 25 TL. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 5 litrelik bir yağının fiyatı 165 TL. 3 litre Rinso deterjanın fiyatı 30 TL. 500 gram halinde paketlenmiş dondurulmuş Akçaabat dana köftelerin fiyatları 47 TL. Peros'tan renkler için 7 kilogram deterjanın fiyatı 70 TL.
Şampiyon markasına ait 250 gram kokoreçin fiyatı 23 TL. Çiçeğin markasına ait 750 ml jel temizleyicinin fiyatı 14 TL. Tat markasına ait 1 kilogram dermason iri fasulyenin fiyatı 22 TL. Omo'dan 5,5 kilogram toz deterjanın fiyatı 70 TL. Finish'ten 101 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 100 TL. Coca-Cola'dan 2,5 litre gazlı içeceğin fiyatı 14 TL. 200 gram Osmanlı dibek kahvesinin paketi 15 TL. Çiçeğin marka 4 kilogram çamaşır suyunun fiyatı 18 TL. Öncü marka 1650 gram biber salçasının fiyatı 37 TL. 4 litre acı çamaşır suyunun fiyatı 28 TL. 500 gram halinde paketlenmiş haşlanmış mısırların fiyatları 10 TL. Beşler marka 280 gram piliç kokteyl sosisin fiyatı 13 TL. Çerezya 100 gram cevizli sucuğun fiyatı 5 TL. 500 gram Sinangil marka glutensiz unun fiyatı 19 TL. Beyazlar için Tursil marka 1500 milim toz deterjanın fiyatı 20 TL. Şahin marka 220 gram dana kangal fermente sucuğun fiyatı 35,50. Torku marka 750 milim üzüm pekmezinin fiyatı 26 TL. Bal parmaktan 460 gram çiçek balının fiyatı 35 TL. 53-62 gram arası 30'lu M boy yumurtanın fiyatı 30 TL. Finish marka 250 milim bulaşık makinesi parlatıcının fiyatı 10 TL. Seyidoğlu marka 350 gram bademli helvanın fiyatı 18 TL. Bir Şah marka 1 litre laktozsuz sütün fiyatı 10 TL. Ülker marka 500 gram çoka kremin fiyatı 29 TL. Finish marka 1,5 kilogram bulaşık makinesi tuzunun fiyatı 10 TL. Pınar marka 1 litre yağlı sütün fiyatı 15 TL. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 800 gram Pınar beyaz peynirin fiyatı 55 TL. 150 gram menengeç kahvesinin paket fiyatı 9 TL. Torku marka 370 gram fındık ezmesinin fiyatı 18 TL. Tamek marka 380 gram vişne reçelinin fiyatı 17 TL. 500 milim Pınar yarım yağlı sütün paketi 7 TL. Doğuş marka 100 adet poşet çayın fiyatı 35 TL. 50 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 30 TL. Duru marka 4x150 gram duş sabununun fiyatı 28 TL. 125 gram Dorbi marka muzlu pudingin fiyatı 4 TL. Çiçeğin marka 3 adet lavabo açacağının fiyatı 10 TL.
800 gram ağırlığındaki az tuzlu siyah zeytinin fiyatı 27 TL. 250 gram ithal ay çekirdeğinin fiyatı 12 TL. 670 gram Nimet marka tost ekmeğinin fiyatı ise 10,50. Torku marka 1 litre laktozsuz sütün paketi 14,50. 500 gram çamaşır sodasının paketi 10 TL. 250 gram göynük köftenin fiyatı 12 TL. Keskinoğlu markasına ait 800 gram salamın fiyatı 25 TL. Video izleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.